Değerli Fenerbahçeliler, sevgili basketbol severler, Fenerbahçeli Bukowski'den herkese gönül dolusu sevgiler. Bildiğiniz gibi Fenerbahçe Beko Euroleague 2023-2024 sezonunda Final Four hedefiyle Monaco serisine devam ediyor. Biz de aziz dostum Obro the King ile birlikte Fenerbahçe Beko Monaco serisini canlı yayında konuştuğumuz son yayın sırasında Kadir Genç adlı bir kardeşimizden çok potansiyelli olduğunu söylediği özel bir oyuncuyu tavsiye olarak aldık. Adı Trevion Williams. Tabii ki bu tavsiye geldiğinde oyuncuyu incelemek ve gerçekten gelecek yıl Euroleague arenasında göreceğimizi düşündüğümüz bu oyuncuyu sizlere tanıtacak bir içerik hazırlamak da bizim için şart oldu. Bu içerikte paylaşacağımız oyuncunun çok özel bir oyuncu olduğunu görecek ve eminim heyecan duyacaksınız. İçeriğimize başlamadan önce klasik hatırlatmalarımızı yapalım. Kanalımıza abone olmayan tüm dostlarımızı kanalımıza abone olmaya davet edelim. Abone olan tüm basketbol severlerden de içeriğimizi beğenmeleri durumunda beğeni butonuna basarak paylaşmalarını rica ederim. Sizlerin katkısı ve desteği kanalımızın geleceği için çok önemli. Hazırsanız Trevion Williams içeriğimizin startını veriyoruz. Başlıyoruz.
Peace off. Peace off. Peace off.
23 yaşında 2.06 boyunda Purdue çıkışlı uzun oyuncu 2022 NBA draftinde seçilemedikten sonra şansını G League'de denedi. Geçtiğimiz sezon sırasıyla G League ekipleri Santa Cruz Warriors ve Capital City Go-Go formalarını terleten genç oyuncu yazın Alman temsilcisi Ulm'e transfer oldu. Avrupa'daki ilk senesinde potansiyel genç oyuncuları parlatmakla ünlü Ulm'de adeta bir yıldız gibi parladı ve Alman temsilcisiyle ilk yılında maç başına 15.1 sayı, 8.7 rebound, 3.1 asist ortalamalarıyla ciddi iyi istatistikleri imza atarak yetenekli uzun sıkıntısı çeken Avrupa kıtasında tüm dikkatleri üzerine çekti.
Pistol. Pistol. Pistol.
Peki Trevion Williams nasıl bir oyuncu? İsterseniz biraz da işin bu tarafını konuşalım. Öncelikle Williams oldukça etkileyici bir hücum repertuarına sahip bir 5 numara. Ortalamanın üstü rebound katkısı veren, orta mesafesi olan ve zaman zaman oyun kurabilecek kadar ciddi bir oyun görüşüne sahip bir uzundan bahsettiğimizi belirtmek istiyorum. Trevion Williams için öncelikle söylenecek konu adeta bir kısa oyuncuda görebileceğimiz pas becerisi. Bu sezon maç başına 3.1 asist ortalamasını tutturmuş olması da bunun en büyük kanıtı. Ulm koçu Anton Gavel Amerikalı oyuncusunu NBA uzunlarında görmeye alışık olduğumuz bir şekilde kullanıyor. Topla alçak posta ve sahanın dirsek bölgesinde çok sık buluşan Williams buradan bir oyun kurucu gibi top dağıtabiliyor. Ayrıca Williams'ın boyalı alanda etkili bir bitirici olması yardım üzere çekmesini ve yardım geldiğinde de boştaki takım arkadaşını bulabilmesini sağlıyor. Bu özelliğiyle Williams için Prime Jan Vesely örneğini verirsek sanırım çok yanılmış olmayız. Ayrıca Williams 2.06 boyuna rağmen oldukça iyi bir reboundçu. Bu konuda açıkçası çok doğru yer tuttuğunu ve reboundlara konsantrasyonunun da çok iyi olduğunu ekleyelim. Pota altında etkili ayak oyunları ve topu aldığında onu diğer uzunlardan ayıran muazzam adımlama yeteneğiyle de ciddi bir pas ve hücum tehdit oluşturuyor.
Peki Trevion Williams'ın gelişim alanları neler derseniz açıkçası en büyük sorunları savunmada gibi duruyor. 2.06 boyuyla arada kalmış bu uzun. Temaslı oyunu çok sevmiyor ve sert savunmalar karşısında zaman zaman sorunlar yaşıyor. Ağır ayaklarıyla kısalar karşısında kalmakta zorlanıyor. Etkili orta mesafesine rağmen yay gerisinden şut tehdidi çok fazla yok. Tüm bu değerlendirmeler ışığında hücumda takıma büyük katkı verebilecek ama savunma tarafında önemli gelişme alanları olan bir uzun olduğunu söyleyelim. Ancak yaşının çok genç olduğunu ve ciddi olarak kendini geliştirebileceği de bir gerçek olarak önümüzde duruyor. Peki Fenerbahçe Beko için bir opsiyon olabilir mi? Bence bunun cevabı kesinlikle evet. Bunun temel nedeni hem reboundlar konusunda sorun yaşayan hem de uzun rotasyonda ciddi bir pasörlük sıkıntısı çeken Fenerbahçe Beko için takıma katılması durumunda oyunun belli anlarında ciddi katkılar verebilir. Ancak Fenerbahçe Beko'nun öncelikle aradığı uzun profili olmadığını da söyleyelim. Fenerbahçe Beko gelecek yıl için Motley'nin yanına kesinlikle rakip uzunlarla mücadele edecek, çemberi savunabilecek, sert, atlet bir uzun almalı. Bu noktada Trevion Williams buradaki ihtiyacı %100 karşılayan bir isim değil. Ancak Fenerbahçe Beko için takımda 3. uzun olarak katılırsa önemli katkılar sağlayabilir. Bir notta Trevion Williams için ekleyelim. Çok önemli potansiyel, önemli bir kumaşı var. Ama Euroleague'de başarılı olması için ya 5 numarada oynadığı anlarda sertliğini ve savunmasını arttırmalı ya da 4 numara için dış şutunu geliştirmeli. Bu iki noktadan birinden yürürse yakın zamanda ismini ciddi kulüplerle anıldığını görebiliriz. Umarım Williams sizlere tanıttığımız içeriğimizi beğenmişsinizdir. İnceleme istediğiniz oyuncuların isimlerini yazarsanız en yakın zamanda başka bir potansiyel yeteneği de sizlerle beraber tartışabiliriz. Yeni içeriklerde görüşmek üzere dostlar. İnadına isyan, inadına Fenerbahçe. Sevgiyle kalın.